Merhabalar. Bugün e, quad üzerinde blackbox öğreneceğiz arkadaşlar. Blackbox nedir? Ne işimize yarar? Ne için kullanırız? Hemen kısaca uzatmadan Black Box'un ne olduğuna başlayalım. Blackbox arkadaşlar quad üzerindeki bir kara kutudur. Uçaklarda olduğu gibi aynı şekilde. Bu quad'ın datalarını e, sürekli olarak kaydediyor. Tabi belli bir süre içerisinde arm'ı kapatıp açtığınızdan itibaren kaydediyor ve sizin data bilginize göre, yani quad'ın üzerinde kaç megabaytlık flash bellek ol, e, anakart üzerinde kaç megabaytlık flash bellek olmasına istinaden o kadar sürede kayıt yapabiliyor ama e, quad'da olan arızayı, sıkıntıyı, P I D'de olan e, P I D'nin açıkçası durumunu, e, filtre titreşimlerini, sinekler izin vermiyor. Filtre titreşimlerini e, Blackbox üzerinden gayet rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi Black Box'un kurulumunu bir izleyelim. Sonra gelelim burada bir uçuş yapalım. Sonra uçuşu Black Box'tan inceleyelim. Betaflight programını açıyorsunuz. Bağlanıyorsunuz. Blackbox kısmı zaten aktif. Gidiyorsunuz. Onboard flash, eğer e, kart üzerinde ekstra bir e, S D kart takma slotu varsa orayı da seçebilirsiniz buradan. Bizde yok. E, board'un üzerine flash yapacağız. Save and reboot diyorsunuz. bir kilohertz oluyor. Ve buradan erase diyorsunuz. Her şeyi siliyorsunuz. Kart tertemiz oluyor. Ben şimdi yapacağım. Kart üzerindeki tüm data bilgilerini siliyorsunuz. Temiz bir şekilde başlıyorsunuz. Arkadaşlar ARM yapmanız itibariyle, ARM yaptığınız andan itibaren kaydetmeye başlar. Her ARM kapanış ve ARM açış süresi arasını kaydeder. ARM açtığınız kaydeder, kapattığınız durur. Bir kayıt olur. iki, üç, dört, beş diye sıralanır. Şimdi o zaman hemen hızlıca uçuş videosuna geçelim. Ondan sonra yapmış olduğumuz video üzerindeki kayda konuşalım. Kayıt üzerine konuşalım. Ve şu an uçuşa hazırsınız. Şimdi Black Box'un kurulumu izlediğine göre e, bir quad'a pil takalım. Bir uçuş yapalım. E, sonra bunu Blackbox üzerinden yeni izlemeye bakalım. Uçuşta ne hareketler yapmışız, nasıl uçmuşuz. Ben L O S uçacağım. E, görüntü açısından rahat olsun diye. Hemen quad'a pilimizi takıyoruz. Bunu kullanacağım bugün. Yapacaksa şimdi taktığımız andan itibaren Blackbox kendisi kaydı almaya başlıyor. Ama siz bunu önceden silmeniz lazım. Yani silme kısmı zaten bir öncekinde gördünüz. Black Box'u nasıl temizleriz, nasıl yeni e, kayıt için hazırlarız. O kısmı zaten gördünüz. Şimdi direkt e, kayda başlayacağız. Şu an zaten kayda başladı kendisi. Arm'ı açmam itibariyle başlayacak. Şu an başlama açıkçası. Şimdi arm'ı açıyorum. Şu an Blackbox kaydı başladı. Görebilirsiniz. Şimdi kayıt e, ekranda ise şu an görüyorsunuzdur. Kalkış yaptık. Bir tane takla attık mesela. Bunu tamamen kaydediyor. Biraz uçalım böyle, sonra kayıttan izleyelim.
Bol bol takla atmaya çalışıyorum daha rahat görebilelim diye. Quad'ı zorlayacak hareketler yapıyorum. Şimdi tornado yapalım. Tamam. Şimdi Black Box halini izleyelim. Zaten video altında şu anda video e, uçuş anında birebir aynı zamanda koymaya çalışmışımdır. Umarım vardır video üzerinde. Bir de üzerine sadece Betaflight üzerinde bir izleyelim bakalım nasılmış. Evet, şimdi bilgisayarımızın başına geldik. Drone'umuzu bilgisayarımıza bağladık. Tamam mı? İlk yapacağımız şey Betaflight programı açacağız. Zaten otomatik bir şekilde görecektir. Normal bağlandığımız gibi bağlanıyoruz, her zaman yaptığımız gibi. Bağlantıdan sonra şurada blackbox var. Tamam mı? Expert modu açmanıza vesaire gerek yok. Direkt gözükecek burada. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bizim beş megabayt boş yerimiz kalmış. on altı megabayt bir e, flash bellek, data belleği oluyor bu Mamba F dört yüz beşlerin. Karttan karta göre değişebiliyor bildiğim kadarıyla. Şimdi silebiliriz. Bunu kaydedebiliriz. Biz diyoruz ki kaydet. Nereye kaydetsin? Masa üstüne kaydetsin. Buna e, biz buna sonu B, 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 L diye geçiyor. Biz buna blackbox data diyelim. Blackbox data. Kaydediyoruz bilgisayarımızın ana ekranına. Kaydı biraz uzun sürüyor. Bekliyoruz. Çünkü bu e, kartlar üzerinde arkadaşlar olan data flash bellek e, çok zaten düşük kapasiteli ve yazma okuma data, e, kapasitesi çok çok düşük. Yani düşünün on bir megabaytı e, şu an aktarmaya çalışıyor. Evet, kaydı tamamladı arkadaşlar. Betaflight'ı bu an itibariyle kapatabiliriz. Şurada ekranda gördüğünüz gibi blackbox datamız var. Şimdi açacağımız program Betaflight Black Box Explorer diye geçiyor. Bunu açıyoruz. Open log veya video diyor. Biz log derken şunu açıyoruz ve aç diyoruz. Şu an okumaya çalışıyor ve okudu. Bundan sonra arkadaşlar şu sağ taraftan uçuşlarımızı seçiyoruz. Yani kartın e, flash belleğini sildikten sonra kaydolmuş uçuşlar. kırk üç tane uçuk, uçuş var. Bu şekilde sıralanıyor. E, birden kırk üçe kadar. Bu da az önce videoda izlemiş olduğunuz uçuş videosunun black box'ı. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi.
Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu videoyu buradan export yapacağım. Şu an izlemiş olduğunuz videoda alt kısımda e, blackbox görüntüsü mevcuttu zaten. Onu nasıl yaptığımı göstereceğim. Şuradan export diyorsunuz. Export'a bastığınız zaman bunu export diyor. Web A B M diye export ediyor. Siz bunu e, edit programınıza, ben Final Cut Pro kullanıyorum. Final Cut Pro'ya veya Premiere Pro'ya atıyorsunuz. Arka siyah kısmı çıkarıyorsunuz videodan. Atıyorsunuz arka siyah, siyah kısmı. Ondan sonra sadece zaten şeffaf oluyor siyah sildiğinizde. Şu kısımları alıp videonuzda kullanıyorsunuz. Benim az önce yapmış olduğum gibi.
Hemen uygulamalı bir şekilde gösterelim. Şu an Final Cut Pro üzerinde yapacağım. Ee, diğer programlarda da aşağı yukarı bu şekilde çalışıyordur. Şurada e, Blackbox kaydımızın almış olduğumuz e, video mevcut. Şuradan itibaren arm açıyorum arkadaşlar videoda. Ben oraya bir işaret koydum.
Açıyorum.
Bakın burada arm açıyorum tam bu noktada. Bunu da oraya denk getiriyorum. Tam o okun üzerine denk getiriyorum şu videoyu da. Arm açmam senkron olsun diye. Şimdi yapacağım işlem şu. Bunun arka kısmını beyazlatacağım. Final Cut Pro'da e, şu transition kısmından, efekt kısmından keying diyoruz. Şurada Luma Keyer atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi değişik bir şeffafımsı renk kazandı. Şuradan biraz renklerle oynuyoruz. İstediğimiz koyuluğu yakalayana kadar. Arkayı da şeffaflaştırdık. İyi mi şu anda? Birazcık şurada boşluklar var.
Mesela bunu tam
Bu şekilde gayet güzel. Hem net, siyahlar da güzel. Bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bunun aynısından bir tane daha yukarıya kopyalıyorum. Ben bunu option, bunu büyütelim. Option tuşunu basılı tutarak yaptım. Şimdi iki tane kopyaladım videoyu aynı videodan. Şimdi bir tanesinde şu kısmı alacağım. Bir tanesinde joystickleri alacağım. Şu hareketleri alacağım. Crop diyorum. Bu şu videoyu bir de bunun üsttekinden aldım. Alttakinden de joystickleri alacağım. Yine crop açık. Buradan da bu sefer şu joystickleri alıyorum arkadaşlar. Şöyle daralmaya çalışıyorum. <clears throat> Done diyorum. Şimdi iki tane videomuz oldu. Transform'la e, şunun yerini değiştireceğim. Şuraya koyacağım. Şu şekilde sağ altta olsun. Joystickler tabii ki de merkezde olsun. Aşağı merkezde. Evet. Buraya konumlandırdım aşağı yukarı. Güzel bir pozisyon seçtiğimi düşünüyorum. Şimdi video izlersek eğer
bunu tamamen kaydediyor. Biraz uçalım.
bu şekilde arkadaşlar.
Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup videoya like atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.